Selamlar canlar, nasılsınız? Deniz kenarından size selamlar. Çok yorgun ve hasta olduğum için birazcık kendime izin verdim. O yüzden size buradan sesleniyorum. Sevgili can dostum Sevimimle birlikte biz şimdi şöyle bir çayımızı içip deniz kenarında nefes alırken bu denizin nefesini, iyotunu da size gönderiyorum. Sevgili Sevimim, denizi biraz çek, martıları arkadaşlarımız görsün. Can dostlarımız görsün. Tarot dergahımız da iyotlansın, canlar da iyotlansın. Böyle güzel güzel onlarla bir e, iyotlaşalım, denizleşelim. Sevgi ve an enerjisinde aşk aksın, sevgi aksın, birleşmeler aksın, güzel sevgi dili, aşk dili konuşsun inşallah. Sevdiklerinizi bir çırpıda size getirsin diyorum. Hemen küçük bir quick reading yapıyorum sevgili arkadaşlar. Gönderin bakalım enerjinizi. Hadi bakalım bismillah, iki tane birden verdi. Evet. Arkadaşlar, tarihi bir tarot destesiyle size açılım yapıyorum. Klasik, çok eski bir tarot destesidir bu. An enerjisiyle böyle çekiyorum size. Evet. Ve bakalım şimdi sevgili canlar. Tekrar bir karalım. Bakalım Yaradanımız bize, ilahi sistemimiz ne veriyor bize? Bu anın enerjisinde neleri bilmemizi istiyor? Sevdiklerinizden size nasıl bir haber vermek istiyor? Neler oluyormuş an enerjisinde bir bakalım bakalım. Evet. Şimdi sevgili canlar, bu quick reading ile hemen çok kısa olarak özetleyeyim size. Ne var? Ee, bir kere sizi bırakıp gittikleri gibi gelecekler. Ama sıfırlanarak gelecekler. Yaptıkları o şeytanlık, şeytani düşünceleri, şeytani davranışları, o dünyevi hazların peşinde koşmuşluğunun veya onları kaybetmenin verdiği korkuyu bir kenara bırakarak artık sizinle an be an kutlama yapmak istiyorlar. Daha da yaklaştır Sevimim, daha da net görsünler, daha yakından bu kutlamayı yapacaksınız canlar. Sevdikleriniz sizden giderek, hani şöyle sizi bırakıp gitmişler ya canlar. İşte bu artık ölüyor. Ölüm kartını verdi bunun üzerine. Bu bitiyor. Ayrılık bitiyor. Sizden gittikleri gibi geri gelecekler. Ve bu kalp acısına an be an yıkılan kuleyle onu bitiriyorlar. Ve malum bunu bitiriyorlar. Ve size artık şu Şeytani düşünceleri ve yaptıkları şeytanlıklar bitiyor. Korkuları bitiyor. Artık uzaktan sizi gözlemelek, gözlemek yerine deliye vurarak an be an gelip sıfırlanarak, tabii yaradan sıfırlayacak onları. Bu şekilde yıkılan kuleden sonra sıfırlanarak an enerjisinde yakın bir tarihte sizle bir kutlama yapmak, birleşmek, bir adım atmak, iletişime geçmek, kavuşmak, görüşmek. Buradaki kavuşmanın anlamı şu, anlamı şu. Dolayısıyla hemen an be an ne yapacaklarmış? İlişkiniz, her birinizinki çok farklı ve dolayısıyla ilişki seviyenize göre neresindeyseniz an be an onu bir tık, bir step daha yukarıya çekmek adına. İşte evlilik aşamasındaydınız, nişanlandınız, evlenecektiniz, ayrıldınız, ayrılık oldu. İşte şimdi evlilik üzerine adım atılacak. Hiç görüşmüyor musunuz? Küs müsünüz? Uzun zamandır haber mi almıyorsunuz? İşte blokajlar kalkacak, artık sizi arayacaklar, adım atacaklar, kavuşma olacak. Ve korkularını, korkaklıklarını bırakacaklar. Dolayısıyla hiç arama yapmıyorlardıysa arama yapacaklar. Hiç mesaj göndermedilerse mesaj gönderecekler. Velhasıl kelam sevgili dostlarım, artık bir step yukarıya çekilecek. An enerjisinde bu yaşanacak. Bütün kötü huylarını, ayrılıkları, şeytanlıkları, şeytani düşünceler, üzerlerindeki şeytani enerjiler bitiyor arkadaşlar an enerjisinde. Peki şöyle devam ediyoruz tekrar. Bakalım sizden giden sevdikleriniz size şu an anın enerjisinde tam saatin şu an gösterdiği şu anda bakalım size ne demek istiyorlar. altı tane kart çekeceğim arkadaşlar. Hep iki iki veriyor bu taraf. Evet. Şöyle çektim. Oo. Bir tane de şuraya çekeyim. Süper. Tamam. İlahinin yardımıyla dua etmişler. İlahi Yaradan'dan bir duayla bir buradan bu durumdan bir çıkış yapıp işte size adım atıp tekrar o kutlamayı işte nasıl adım at yapacaklar? İkilemden nasıl kurtulacaklar? Bu adımı nasıl ve ne şekilde gerçekleştirecekler? Ve bu kutlamayı nasıl yapacaklar? Bu araya koydukları zamanı nasıl kaldıracaklar? Yaşadıkları o fikir çatışmaları, o zihin düşünce çatışmaları nasıl bitecek? Ve bu kılıç kralı sertliğinden, bencilliğinden, egoistliğinden her şey kendince olmasını istiyor ya, bunu nasıl bırakacaklar diye an enerjisinde ilahi sistemden bu yardım istiyorlarmış. Ve ilahi sistemde o yardımı Allah'ın izniyle Rabbim veriyor mu?
Evet, daha üçüncüyü de çekmeme gerek yok. Harika çıktı. Bunları da alıyorum. Şimdi sevgili canlar, şöyle. Evet, şu iş para teklifi olayı var ya, ruhsal ve fiziki boyda. Kiminiz için fiziki, kiminiz için ruhsal. Ve buna güneş doğuyor. Diyor ki bunu bana dua ederlerse muhakeme ve mahkeme kartı. Bitireceği toksik enerjilerini bırakıyorsa, bunun da kararını veriyorsa, kararında netleşsin, ben onu vereceğim diyor ilahi sistem. Son bir kart çekiyorum. Beraber verdi. Oy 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 oy, çok güzel. Tamam, bitti, burada bitiriyorum. Aziz olarak size geliyorlar ve aşık aziz olarak geliyorlar. Burada bitiriyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sizi seviyorum.